Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Ünlü spor yazarı Simon Kuper bundan 10 yıl kadar önce yazdığı bir kitapta futbol sadece futbol değildir demişti. Evet, futbolun içinde her şey var ama galiba son yıllarda futbolun içinde futboldan bile fazla, taraftardan bile fazla, her şeyden fazla bir siyaset var. Şimdi Türkiye'de şu Futbol Federasyonu Başkanlığı seçimine bir bakın Allah aşkına. Ortada bir federasyon başkanı var. Başarısızlığı ve yönetememe durumu birçok olayda ispatlanmış. Yani hakimin tokatlanması, Suudi Arabistan'da ortaya çıkan skandal, daha aklınıza gelebilecek ne varsa bunların her birini yapmış ve futbolda yöneticilik listesinde kurallar listesi varsa o kurallar listesinde yapılmaması gereken ilk 5 şeyi yapmış bir yönetici. Ona iki tane rakip aday çıktı ama ne olduysa oldu. Birden o rakipler aniden istifa ettiler. Hatta bir tanesi adaylıktan istifa etmeyi bırakın, futboldan tamamen ayrıldım dedi. UEFA'dan bile ayrıldı adam. Ne olduysa, nasıl bir baskı geldiyse, kimden geldiyse yani inanamıyorum ben ve sonunda yine eski yönetici tek aday olarak kaldı. Büyük bir ihtimalle başka bazı yerlere de baskılar yapıp onun tekrar başkan seçilmesi sağlanacak. Allah aşkına Türk futbolu böyle mi kalkınacak, böyle mi gelişecek? Yani bazen bunlara bakıyorum, inanın her şeyden umudu kesiyorum.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.